Arkadaşlar bugün sınıfta öğrendiğim toplama ve eksiltme işlemlerini yapacağız bugün.
Başlayalım mı?
Hı hı.
Evet, gösterelim. Evet Demir. 1 artı 2.
Artı 2. 3.
Evet. Demir, 3 eksi 1. Eksiltme.
3. 3 eksi
3 eksi 1.
2.
Evet. 2 artı 3.
2.
Artı 3 toplama.
3'ten 2 tane.
3, 2, 2 artı 3.
Ne oluyor? Şimdi.
Abi.
5.
Evet. 5 artı 4.
4.
5 artı 4. 5 artı 4.
5. Toplama.
Evet.
Evet.
5'ten 4 toplayacağım.
İşte bu deve, işte bu.
Evet.
Anne baksana bu mu?
5 ile 4'ü toplayacağız.
Bu.
10.
10 10 10 10 10 10 10.
Kaç? 5 artı 4.
Anne 10, anne 10, anne 10, anne 10, anne 10.
9.
Evet. 9.
9.
9, 9.
Dön bakalım. 9 eksi eksiltme 2.
9.
9'dan 2 çıkar.
9
9 eksi 2. Aklımızda 9 var.
9'dan 2 çıkardım.
7.
7, 7,
Evet. 7 eksi 2. 7'den 2 çıkartacağız, eksilteceğiz.
7'den 2.
7 eksi 2.
7,
Evet.
5.
Bravo. 5 artı 3.
5 artı 3.
5 artı 3.
1,
8.
Evet, 8.
8.
8
Anne doğru söylemişsin ben.
Artı
eksi 4.
8 eksi 4.
8 eksi 4. 8 eksi...
4.
Defne bir sessiz ol, abinin kafasını karıştırma.
8 eksi 4.
8 eksi 4.
4.
Evet. 8 eksi eksiltme 4.
8'den 2, 4 çıkaracağım.
8 eksi 4.
2.
Hayır. 8. 8. Geriye 4 sayacaksın. Evet. 4 kapat.
9.
Geriye.
Ha, 7, 6, 5, 4. Yine 4.
Evet. Yine 4. 4 artı 2.
4 artı 2. 3.
Hayır. 4 artı 2.
2, 5,
4.
4 artı 2.
6, 7,
2.
2.
8, 9,
Yine 2.
4 artı toplama.
Ha, artı.
4 artı 2.
6, 7, 8, 9, 20.
4, 6.
Defne, sessiz olalım anne.
6.
Evet. Evet.
Biliyordum zaten.
6. 6.
Eksi.
Eksi mi yapalım?
Ya toplama yapalım.
6 artı 3.
6'dan
Hayır, 6 artı 3. 6'ya 3 ekle. 6'ya 3 ekle.
9.
Evet. Evet.
Ay çok tehlikeli oldu.
Evet. 9
Hayır, 7 yaparım ben.
eksi 3. 9'dan 3 eksilt.
9'dan 3 eksi.
Evet. 9'dan 3 eksilt.
Hayır.
9.
4,
9.
3 eksi.
Evet. Kaç oldu?
1, 2, 3.
3, ben buraya bastım.
9'dan.
3 eksi.
Evet.
3'ünü kapatıyorum yani.
Evet.
Kaç kalıyor?
9'dan. 9'dan.
Ha, 9'dan.
Hadi. Atıyorum.
9'dan 3 eksilt.
Atıyorum. Atıyorum. Atıyorum.
6.
Evet. Peki 6 artı 2.
6'dan 6.
6 artı topla diyor.
Topla.
6'ya 2 ilave et.
Arkadaşlar bu arada 6 6 toplama ve 6 6 eksiltme de var.
Buraya
Evet.
Eşittir yerine altını çizgi üstüne de artı veya eksi.
Göstermek istersen göster.
Ama kalemim şey
Nasıl?
yazmıyor ama. 3.
Evet.
4.
13. Bak altını yazıyorum çünkü birler basamağı.
Çok güzel. Kalemi yazmıyormuş ama.
Yazmıyor ama burada 13, burada 4 eksi buraya 3. Sonucu söyleyeyim mi?
Söyle.
13'ten 4 çıkaracağım.
13 aklımızda.
Geriye sayıyorum. 15.
Yok, 13 aklımızda. Geriye sayıyoruz.
12, 11, 10, 9.
Evet. Cevabımız 9. Kalemimiz yazmıyormuş.
Kalemimizin mürekkebi bitti arkadaşlar da.